Arkadaşlar, bugün Hot Wheels setimi göstermeye çalışmak istiyorum size ve e, başlatıyorum. Başlattım. Kolunu gösteriyorum. Ve oldu. Arabamızı kullanmaya çalışıyoruz. Kullanmamızı. Kutumuzu şuraya koyuyoruz. Ve bunu çekiyoruz. Uy. Çektik ama olmadı. Arkadaşlar size fırlatmayı göstereceğim. Olmadı be. Kaldık burada arkadaşlar. Şimdi ikinci arabamıza başlıyoruz. Uy. Ve vurduk arabaya. Taktık. Ve olmadı bir daha. Olmadı. Ve bir daha denememiz lazım. Top top. Top top gibi bekliyoruz. Ve olmadı. Olmadı. Az kaldı be. Bebe. Şu arabaya da başlayalım. Yok. B M S'den başladık. Sak. Ve olmadı. Bir daha denememiz lazım arkadaşlar. Ve bir daha. Ha ha. Olmadı arkadaşlar. Ve son arabamız kaldı. Uy çıktı. Ve ve sonuncu arabamız olacak. Şunu tıklasak.
Ve oldu. Bunu koyuyorsunuz. Ve oldu. Bir daha deneyelim. Sonuncu arabamız. Uy, olmadı. Sonuncu arabamız derken kendi kendi çıktı. Bu kadar. Ve o takıldı. Ve ve olmadı. Sonuncusu da olmadı. Ve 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 şuradaki arabayı alıyorum. Ve koyuyorum. Ve fırlatmaya yapıyorum. Fırlatmamız nasılmış? Şimdi şimdi. Ve biraz yaklaştırayım. Olmadı arkadaşlar. Ve bitmesi lazım. Bu arabalar üç tane kaldı. Bu buraya kalsın. Bu da bunun üstünün önünde kalsa. Bu da e, şunu şurasında kalsın kalsın. Bu da kalsın. Şebelek Articles. Bu da burada kalsın. Articles. Ruling. Lamas. Things. Şibin. Link. Kevin. Bu da burada kalsın. Adventuring Link kalsın. Şimdi ve şimdi geçti. Ve şimdi sonuncu araba. Ay burada geri gelsin. Ve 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 burada kalsın. Ve şimdi ikinci arabamızla ve şimdi dördüncü arabamızla başlatıyoruz. Dur. Önce parkurumuzu göstereyim sonra. Önce Batman açılıp çıktım, e, çık, Batman çıktım ve takıldım göstermek istiyorum. Allah. Ve çıktı. Ve malzemeyi takıyoruz geri. Bu bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bulalım Bu buranın mı? Arkadaşlar. Tamam. Bu buranın mı? Evet. Doğru. Şimdi bu kalsın. Şurada Batman. Ve şimdi sonuncu araba. Önce şunda başlayalım mı arkadaşlar? Başlayalım. Diyormuş. Tamam. Ve başlatayım. Ay kapı açılmıyormuş. Yapalım. Ay. Ay çekme. O kaldı araba. Kapı kapansın. Kapı açık kalsın biraz. Hava. Kapatalım. Ayalım. Alalım. Kapımız. Kapatımız, bagajımız, kapalımız, bagajımız, motorumuz. Şimdi pistimizi getiriyorum. Gelsin pist ve gelelim geri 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 şuraya getirelim. Dönelim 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 dönelim. Kendini ad diyorum arkadaşlar. Ve, ve burada kaldı. Araba. Şimdi nerede vinç? Vinç nerede? Evet burada. Çalışacağım. Bir açık yer kalmış. Motorunu kurtarsın. Şimdi kurtulacak kişi kalmadı ama Şimşek McQueen onu kurtarır.
Allah bye. Baby, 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 baby. Şimdi bu burada kalsın. Sonra e, yaparız. Şuna başlayayım arkadaşlar. Bir de şuna başlayalım. Başla başla başla. Biraz drift atayım. Drift drift. Drift drift drift. Tamam tamam başka atmayalım. Yoksa bir deviririz. Hiçbir şey kullanmayız. Biraz sana sana. Ay. Bulduk ama alacağı. <laughs> Ama alacağı orada kalmış düzeltiriz. Yoksa yedek kalacak kızlar. Kızarlar. Sen kalsan biraz telefonu atmayalım. Saçma gidip duralım. O zaman biraz uçuzunu göster. Bana ya. Arkadaşımıza biraz e, bakayımızı gösterelim. Biz birazcık daha sen gidelim. Kim böyle bozuk tekerle. Arkadaşlar bir de yiyeceksin sonra başlayalım mı? Biraz da şuna gezelim. Biraz e, şehrimizde gezelim. Şehrimizde gezelim biraz. Gezelim gezelim gezelim. Şehrimizde gezelim ama hadi düzelteyim biraz. Biraz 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 biraz. Evet güzeldi. Ve biraz gezelim gezelim gezelim. Biraz e, şöyle gidelim. Gidelim. Bulamayalım dedim. Yan biraz bulalım. Ve e, şunu da şuraya koyalım. Bitirdik. Şöyle sonra kullanacağız. Bir de canlı arabayı açıldığını göstereyim. Kapısı. Bindik. Ve taktım. E, şimdi bunu e, koyamayacağım zaten. E, böyle kalsın. Sen. Şimdi e, deniyorum bir. E, basalım gaza bakalım. Olmadı ve şimdi e, biraz gezelim. Şu dur. E, biraz e, şu arabayı, şu arabayı yerine park edelim. Park, şu şuradamış. Şu kalaya. Tamam. Sen de geri kalacağız. Sinirimi bozacak. Sen de kayda şöyle gir. Gir yavaşça. Sinirimi bozma. Sen de şu yere geç. Yere. O sefer çıktı.
Babacığım şu patlama sesi nereden çıktı? Patlama sesi. Şu abi park etmeye çalışayım. Geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel. Tamam. Şöyle kal uzakta. Şimdi sen de e, gir şu arabaya. Ve ay yanlışlıkla şimşek makine bulduk ve Jax'i bulduk. Hadi Jax. Şimdi sen sen bir paket o durmuş. Sen orada gir bir parkura. Sinirimi bozma. Sen de gir sinirimi bozma. Bozma, kozma, tozma. Şimdi bize gelelim bu arabaya biraz. Gidelim, gidelim, kaydırak yapalım. Gidelim. Şimdi bebek gibi kalsın bu araba burada. Bu kaydırak yapsın. Biraz şey hepsi geçsin. Bak, patlayalım mı motoru? Motoru patladı. Bana kalsın sonra tamir ederler. Tamirci ustalara götürsünler bunu. Ama yeni motor taksınlar. Ama ya araba gitsin. Yeni motor taksınlar buna. Bak motor parçalandı. Motoru bagaja koysunlar. Motoru bagaja koyalım. Koyalım şuraya. Koy takalım. Bombastik. Biz size geldik. Bombastik. Yine mi patlama? Ha? Olmaz patlama. Aa! Ama yok. Yine motor patlamadı. Yine bir lanet saç. Allah ne saçı değilsiniz. Sonra kırmadan bu yakaladım. Ve bastık ara, bastık ara, bastık girdik. Vurduk yanlışlıkla arabada. Şimdi vurduk. Uçuş parkına geldik yine. Olmadı. Yine parkur gelmiş. Yeni parkur var. Yeni parkur yapacağız. Yine parkur. İyi yapacağız. İyi yapacağız biz. Bir daha, bir daha, bir daha. Oğlum bir daha yapalım mı uçurtma?
Onu bir daha uçuşma yapalım. Uçuşmamızı yapalım bir daha yukarıda. Arabamızı yukarıda uçuş yapalım. Olmadı arkadaşlar. Şimdi bu arabayı koyalım ve çekelim. Şimdi çekelim ve ve kalk ve olmadı arkadaşlar, olmadı kaldı araba. Şimdi patlamış yumurta arabayı başlayalım. Patlamış yumurta. Çanta. Patlamış, hadi patlamış yumurta. Aa, aa. Şimdi turuncu arabayla başlayalım. Turuncu iki, turuncu iki. Ve turuncu arabaya ki başlayalım. Oha. Ha. Ama turuncu araba orada kaldı. Ve bu arabaya da başlayalım Mehmetciğim. Şimşek. Uy. Bu kalsın orada. Şimdi çektim. Bunu takalım. Taktık. Ve çektik arabayı. Bombastik. Geri döndü araba. Şimdi bombastike alastik. Uy. Kason. Bunu takalım. Bir daha möcü taktık taktık. Ve Aa! Ve şimdi biraz gezelim arabamızı. Biraz şu araba biraz toplayalım. Toplayalım. Sıkı olmasın, düşmesin, patlamasın yumurtalar gibi. Ama şu an bu e, kaza yaptı. E, oğlan çıkamaz. Şşt. Bomba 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 gibiyiz. Şimdi Memos Express şibik simik şımık şımık diye başlayalım sonda. Önce biraz e, arabamızla gezelim. Büyük arabalarla. Ve arabamızla gezelim biraz. Birazcık arabalarla gezelim. Biraz da şu arabalarla gezelim. Şunlarla, bunlarla, şunlarla, şunlarla, şunlarla. Arkadaşlar bugün son gibi daha e, parkuruma yine gelin. Hadi.